Bir izleyicimiz sormuş, sadece soruyorum diyor. Devletin kurumlarını Kemal Kılıçdaroğlu mu yozlaştırdı? Çok doğru bir soru. Devam edelim şimdi, bir vicdansızlığa gideceğiz. Hayvanlarla ilgili. Buyurun.
Bunları sahipleri atıyor. Gördüm, gelip buradan arabadan bırakıp gidiyor. Koşmaz olur mu? Arabayı bile tanıyor. Arabanın arkasından gidiyor 300 metre, kaybolup gidiyor.
Terk edildikleri aracın peşinden koşsa da yetişemiyor köpekler. 14 Ocak'ta yasaklı köpek ırklarının kayıt altına alınacağını duyanlar ceza almamak için sahiplendikleri köpekleri ağızlıksız, tasmasız ormanlara, boş arazilere bırakmaya başladı.
Tavuğumuzu yiyorlar, ineğimizi yiyorlar. Ha bu keçileri de yiyorlar.
Hiç tanımadığım bir hayvan. Tasmayı taktım. Zaten kendisi yanıma geldi kuyruk sallayarak.
İstanbul'da hem Kemerburgaz'da hem de Çatalca'da sayıları birer birer artmaya başladı yasaklı köpek ırklarının. Hayvanları dövüş ya da farklı bir amaçla kullanan vicdansız ve sorumsuz sahipleri onları arabayla ormana getirip terk edip gidiyor.
El konacak, ceza yiyecek. Kısırlaştırmakla uğraşmak istemiyor çünkü masraf. Zaten üstünden kazanacağını kazandı. Ekstra bir atma olayı başladı ormanlara, her yere.
14 Ocak öncesi ceza almamak yani para ödememek için köpekleri bırakıp gidenler hem hayvanları ölüme terk ediyor hem de çevrede yaşayanların hayatını riske atıyor.